Evet arkadaşlar, bugün birlikte PUBG Mobile'in indirimini ve kurulumunu göstereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Show you off in Lambos out on Collins. I be.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geri geldim. Şimdi arkadaşlar tarayıcımıza gelip GameLoop yazıyoruz. Ay gençler, yanlış yazdım, özür dilerim. GameLoop yazıyoruz ve enter diyoruz. Ondan sonra da size hatta ilk yere, önünüze ilk gelen yere tıklıyorsunuz gençler. Böyle bir yer gelmesi lazım. Ondan sonra buradan indir diyorsunuz. İndir dedikten sonra iniyor. Buradan inmesi lazım. Şu an ben de indirilmiş ve kurulmuş olduğundan dolayı indirmeyeceğim. Gençler, indirdikten ve kurulduktan sonra ben kendi GameLoop'uma geçeyim ve geleyim. Arkadaşlar, indirdikten sonra ve kurduktan sonra sizi buraya atıyor. Şimdi arkadaşlar size burası İngilizce olacak. Siz de burayı nasıl Türkçe'ye çevireceksiniz onu da göstereceğim. Şimdi gençler, burada 3 çizgi var ya, orayı tıklıyorsunuz bir kere. Ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına giriyoruz. Ve buradan English yerinden siz Türkçe alacaksınız ve kaydedeceksiniz. Şimdi olduktan sonra buraya PUBG Mobile yazıp enter diyoruz. Sonra da gençler size burası aç olmayacak, kur olacak. Kura basıyorsunuz ve şurada indirme kutusunda iniyor olacak gençler. İndirdikten sonra aç dediniz mi PUBG Mobile'ınız indirilmiş ve kurulmuş oluyor gençler. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman sizlere bay bay.